Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün buralardan hanım ile beraber ot toplayacağız. Yenilebilir yabani ot, turp otu toplayacağız arkadaşlar. Ha böyle gelebileceksin.
Ha o şeyden yukarı gelmem lazım. Orada ı, güzel görünüyor da daha buralarda ne güzel ot olmuş.
İneklere değil mi ot olmuş güzel.
He,
Evet, bayağı güzel.
çok güzel. Ha buralarda bunları topladıkça güzelleşmişler, böyle filiz çıkarmışlar taze taze.
Turp otlarım.
Hı hı. Baksana. Böyle topladıkça bahçe gibi arkası geliyor buraya. Ha burada da.
Çay toplamış gibi oluyor değil mi?
He, ha bu şeyler ne, ne güzel olmuş ha buralarda.
Ne?
Ha bu kuş otları. İnekler ne güzel yer bunları. Bunlar böyle çok güzel, çok taze taze.
Evet, bayağı da var ha buralarda.
Var bunların hepsini toplayacağım da dondurucuya koyacağım. Çok güzel çünkü bunlar. Bunları ziyan edemem. Su gibi baksana.
Uçmayasın eski evimizin yerine.
Uçmam herhalde.
Ha bu şeyleri de kesmek lazım buralardan.
Ne, ha bu erikleri değil mi?
Yaban, yaban erik filizlerini.
Ama ha bu şey işte evin tuğlalarını buraya döktük ya.
Ya o tuğlaları döktük o eski evin yerine şey olsun diye.
Onlardan biraz zor dolaşılıyor. Yoksa çok güzel.
Baksana bir kökte ne kadar kaç tane olmuş.
Çok güzel maşallah ya. Bunlardan ne yapacaksın, turşu mu?
Bunların turşu değil kavurmasını yapacaktım da. Ama bunlar çok. Ya turşu yaparım ya da dondurucuyu haşlar da atarım.
Dondurucuya da atılıyor mu?
Atılır, niye atılmayacak aynı lahana gibi. Ne kadar güzel. Bunlar yine burada. Yağmur yağdıkça tazeler gelirler.
Öyle mi?
Tabii doruklarını gördükçe güzel güzel çıkıyorlar. Böyle gideyim buraya da.
Düşmeyesin aman gidin.
Bak ne kadar, ne kadar büyümüş bu burada.
Vay be. İşte arkadaşlar benim doğup büyüdüğüm ev şu anda böyle. Sadece ahırın duvarları var arkadaşlar. Burada ne günlerimiz geçmişti. Vay be. Rahmetli dedem onlar. Büyük annem, rahmetli babam. Ondan önceki insanlar. Rabbim yaşantımızı ve ölümümüzü hayırlı eylesin.
Amin.
İmtihanı kazanıp ebedi yurdumuz hepimizin, tüm inananların cennet olur inşallah.
Amin.
Efendim Celal.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nerede? Ne, köyde olduğunu bilirim ha.
Ee, çekim yap Çekim yapıyorum şu anda.
Nasıl? Ha? Bak bak bak.
Aha.
He, şey nasıl oldu hava?
Hava sisli oldu. Evliye kadar güzeldi.
Öğleye kadar güzeldi.
Aha.
Burada yağdı da işte şimdi yağmaya ama burada hafif sisli böyle bozduk.
Evet.
He.
İyi de.
İyi, ha.
İyi oldu. Ne zaman geliyorsun?
İyi hadi sen çekimine devam et. Hadi görüşürüz.
Ne zaman geliyorsun?
İşte yarın hastaneye gideceğim bakalım.
Ee, iyi oldu.
Ya şimdi babamlara çıkayım daha yataydım uyumuştum.
Ee,
Aramış bağırıyor telefonda yüzüme kapatıyor ondan sonra.
ee, bak çekimde sesim var ha. Sonra kötü bir şey deme.
He.
Aha.
İyi tamam bakalım.
Babadır o. Yüzüne de kapatır. Ee, her
He he he. Niye oraya çıkmamışım diye kızay.
ee, olabilir.
Hı, şimdi, iyi şimdi oraya çıkarım.
Tamam iyi. Selam söyle.
İyi hadi, hadi aleyküm selam. Hadi görüşürüz.
O, İnşallah hayırlı günler.
Hadi, sağ ol sana da.
Bayağı topladın ha.
Öyle. Tutmuşlar burayı maşallah güzel güzel. Yaprakları da var taze ama yapraklarını almayın sadece. Taze filizlerini toplayın.
Filizler mi daha güzel oluyor, yapraklar mı? Hepsi de şey değil mi?
Ya yaprağı da güzel olayır ama şu an o filizleri daha tatlı oluyor.
Evet. Oradan çıkabilecek misin?
Çıkarım inşallah. Onları toplamam lazım. O buralarda hep inek yiyeceği ot var. Kuş otları sarmış buraları hep. Şurası da aynı orası gibi.
Evet. İyi, çantayı güzel koluna takmış. Şey yapayız.
Evet.
Benim artık sebze çantam. Bahçelerde fasulye,
O sepet aldı, aldığım zaman sepete toplayacağım.
biber. Sepete her yerde, burada sepete toplanmaz ki mesela.
Niye? Uçurumlarda toplanmaz değil mi?
Burada koluma takıp gideceğim. Gerekli mi tutacağım dalda. O düz yeri sepet düz yerde daha güzel olur. Ben şimdi buna artık alışmışım ya, o yüzden. Bizim Memnune yengemiz vardı.
Fındıklı da değil mi?
Fındıklı'da. O çantayı takar her sabah akşam serininde böyle çantası vardı.
Onlar ne derdi?
Bahçeye giderdi.
Bahçelere.
Orağını gördü, suyunu gördü. Atıştırmalık şeyler gördü, acıkır gelemezse yemek saatine. Tohumunu gördü, alır giderdi. Şimdi öyle. Ben de öyle rahat tonla bile toplayabilirim. Bu kadar da büyüdüler. Bunları topladıkça daha çok dal verdiler böyle her tarafa. Bunları topladık ya doruklarını. Her tarafa böyle filiz çıkarmışlar. Su gibi de büyümüşler.
Evet, gayet çok güzel.
Çok güzel. Ha burada marul var idi, görmüştük bir zaman. Bak tohumlamış. Tohum olsun dökülsün de. Belki kendiliğinden çıkar seneye burada. Bayağı bir tohum getirmiş.
Oradan mı çıkacağım?
Ha bunu toplayıp buradan çıkacağım.
Ha bu tarafa havralar.
Oraları da toplayalım mı? Var mı orada toplanma?
Hem de asaz oralarda var.
Öyle mi?
Tabii.
Varsa oraya geçebilirim. Bunu da buradan toplayayım.
Lahana çiçeğinin aynısı. Yani lahana çiçeği gibi aynı yani.
Öyle mi?
Ondan yaptığın her şeyi bundan da yapabilirsin.
Öğleden sonra her zaman siz her gün.
Sabah biraz açık olayı sonra kapatıyor aynı.
Evet.
Onu yıkadım sonra toplar. Böyle uyana gidiyor. Ha buraya da iyi toprak dökmüşsün ha.
Bol toprak var orada tabi.
Aslında bunu ha buraya gazlayıp burada bahçe olur ha. Olmaz mı?
Yok, oralar uçurum. Bir seferlik olur belki.
Seferlik yapacağım. Bak şöyle mesela uzanmış gitmiş. Şöyle kaç tane filiz çıkarmış taze taze. Her yaprağın dibinde
Bir fındık şey şey neydi?
<laughs> bir filiz çekmiş.
Evet.
Yok fındık değil. Her yaprağın dibinden bir filiz çekmiş yukarı doğru büyümüş.
O çakıldak fındıklarını baktım, hava bayağı yaprakları yanmış ama kendileri yanmamış.
Yukarıçılar mı?
Evet.
Olabilir. Artık Rabbim her şeyi yapabilir o.
Evet, buralar hep
Yoktan var eden odur.
yapraklar falan hep yandı. Erikler zaten dayanıksız olur.
Erikler zaten bir sene olup bir sene olmayı. Geçen sene bunlarda çok var idi. Bu sene de çok çiçek açtı ama yandılar işte.
Şimdi oradan mı çıkacaksın? Nerede? Ayağın bayağı iyileşti herhalde. Sırganı iyi geldi değil mi?
Vallahi sırgan bilmiyorum. Evvelallah sonra bir şeyden biraz kar oldu yani. Bayağı bir iyi yani şu anda inşallah.
Birkaç gündür de fazla yormadın ama.
Devamı gelir inşallah. Yani şu anda öyle fena değil. Baksana bunun yaprakları tamamen yanmış ha, kızarmış, dökülmüş.
Evet.
Yeniden atar bir daha belki Mayıs'ta.
Ya yeni tabii yeni açacak ama çiçek açmaz.
Çiçek atar diyorum ben belki. Şuralarda ben şeyler dikmiştim Yılmaz.
Ne?
Ağaç bamyası mıydı, dal bamyası mıydı? Acaba kayboldu mu?
Bilmiyorum.
Çok onlar kaybolmaz diyorlar. Ha burada fidesini dikmişti.
İneğimiz olsa şimdi bu otlar da ne güzel olur değil mi? Yazın almak lazım aslında hava.
İnek de az para değil ki şimdi. Bir inek almak yine para lazım.
Kışın aynı paraya satamaz mıyız acaba? Zarar etmeden yani.
Ha buraya diyor. Yani belli olmaz.
Şöyle bir yüz bin liramız olsa, yüz bin liralık bir inek alsak, Kasım'da falan da yine yüz bin liraya satabilsek, sade yazlığa bak, bakılır. Ya da kışın duracaksın, burada duracağız. Öyle olur.
Bakmak da zor oluyor.
Tamam, baksana mübarek ha bu otlara ya.
Soğukta. Ha buraya dikmiştim herhalde. Onun için burayı kazdım. Belki filiz çeker buradaysa ama şey kopardım.
Yok değil mi?
Bilmiyorum şu anda yok da.
Ellerin topraklandı ama bir şey olmadı.
Bak.
Yok, olmamış. İyi ya, bunu da toplayalım da.
Ha burayı zaten temizleyip de çiçek dikeceğim bunu ne de. Ha onu topladım mı tamam zaten. Bizim güz yemişi de yandı. Baksana hep yaprakları yanmış.
Evet. Mübarek bunlar da ne güzel oldu ya.
Bayağı da topladık ha.
Oldu yine. Daha yok herhalde. Çantamız doldu.
Evet. Az elle şöyle bir şey yap bakalım.
Kimisini o yana, kimisini bu yana koydum ki karış, karışık olmuşlar.
Karışık koydum ya. Neyse evet. Tamamdır, çok güzel. Hey, maşallah mübarek.
Taze taze mis gibi.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün de eski evimizin arkasından şöyle şuradan doğup büyüdüğüm gençliğimin, çocukluğumun, gençliğimin ve kırk yaşına kadar zamanı geçirmiş olduğum evin arka tarafından şuradan yabani turp otu topladık arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.